Ama TB3'ün motorunu biz veriyoruz mesela. TB3'ün motoru PD-170 serisi orada var.
PD-170.
Geçen yıl içinde Aksungur'la uçuş denemelerinde 30.000 feet'i geçerek bir rekor kırdı kendi sahasında. Pistonlu motorların çok yükseğe çıkması zaten çok zor. O yüzden diyoruz rekor kırdı diye. Yani bu motorlarla ilk defa pistonlu motorla 30.000 feet'in üstünü zorluyoruz. Şimdi bu gerçek anlamda bir savaş uçağı motoru. Türk yıldızlarının uçurduğu kırmızı uçaklar var ya, iki tane motorları var onların. Onların iki motorunun ürettiği itkiyi neredeyse tek başına. Tek başına. Biz tabii ki milli muharip uçağın motoru eninde sonunda bu ülkemiz bunu yapacak, başaracak. Devletimizin iradesi de var. Milli muharip uçağa dehşet para yatırdılar. Şu motor yaklaşık 10.000 beygir diyebilirsiniz. Ama 10.000'den de 35.000'e çıkacağız.
Sizlere motor videoları yapmaya başladığımızdan bu yana hep bir şey söylemiştik. Özellikle uçak motoru yapmanın ne kadar zor olduğunu sıralamaya kalksak videolara sığmaz diye. Çünkü biz de nasıl olduğunu, nasıl çalıştığını bir motor veya uçak mühendisi olmadığımız için doğal olarak bilmiyorduk. Ne zaman bu işin içine girdik, profesörlerle, işin uzmanlarıyla, yetkililerle konuşmaya başladığımız anda ilk önce şunu dedik. Aman Allah'ım, bu nasıl bir şey böyle? Yani bunu aslında kelimelerle falan anlatamayız. İşin içini dışarıdan bile görseniz yok artık diyorsunuz. Böyle bir teknoloji olamaz. Ama şimdi asıl can alıcı soruyu soralım. Size değerli tarih hocamız Vatan TV kanalında bu özel kişilerin nasıl yetiştirildiği hakkında 3 tane video hazırlamıştı. Vurgulamadan bunu geçmiyoruz. Çünkü hepsi çok değerli bilgilerdi. Ve size bunu 2 sene öncesinden anlatmaya başlamıştı. 80'li ve 90'lı senelerde Türk devlet aklının bu profesörleri nasıl üniversitelere gönderdiğinden bahsetmişti. Ve ilk defa 2 gün önceki konuşmasında hocamızın 2 sene önce anlattığını ilk kez Mahmut Hoca kendi ağzıyla teyit etti.
Sonrasında ABD'ye gitmiş, RPI diye önemli bir bu alanda meşhur, okulunuzu siz anlatırsınız, bir üniversitede yüksek lisans ve doktora yapmış. Ama asıl daha önemlisi hani General Electric, General Electric midir?
İngilizce evet. General Electric diyorlar.
General Electric dünyanın en önemli motor şirketlerinden birinde Ar-Ge merkezine girmiş. 10 yıl boyunca orada Ar-Ge biriminde çalışmış. En sonunda Research Team Leader diye olarak yani en üst seviyede ayrılmış. Duydum ki o sırada NASA dahil çok önemli yerlerden de aslında kendisine transfer teklifleri gelmiş. Olmaz, ben ülkeme döneceğim demiş, gelmiş ülkesine. 2001 yılında Türkiye'de Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde göreve başlamış. 2015 yılında profesör olmuşsunuz.
Sonrasında da 2013'ten beri de TEİ'desiniz. Doğru özetledim mi?
Doğrudur efendim. Yüksek lisansa giderken biraz da endişe ettim. Rensselaer Polytechnic Institute, RPI kısaca. Makine mühendisliğinde benim gittiğim zaman 13. sıradaydı dünyada. Bayağı da iyi bir okuldu. Yani orada da seçme öğrenciler olacak. Onların arasında acaba aynı performansı gösterebilir miyim diye gidince çok da zorlanmadık Allah'a şükür.
Çünkü Amerika'da girilemez denilen yerlere giren bu değerli bilim insanımız en son General Motor'da Ar-Ge bölümünün takım başkanı olarak en tepe noktaya kadar çıkıyor. İşte soru da burada. Nasıl bir beyin ki Türk devlet aklı alıyor, yetiştiriyor ve gönderiyor. Kendinden ne kadar emin ki Amerika'da girilmesi imkansız olan ve kendi insanının, yani o kulübün üyelerinden başkasının çıkamayacağı bir konuma kadar yükseliyor. Bu arada hem kendini ispatlıyor hem de onlarda bulunan bütün teknolojiyi de almış oluyor. Çünkü Ar-Ge bölümü demek, yani icat edilmiş veya gelecek senelerde icat edilecek olan bütün ürünleri siz tasarlıyorsunuz. Sizin ekibiniz tasarlıyor ve siz de başkanısınız. General Motor'un en kritik yerin sırlarla dolu olan bir bölümünün baş komutanı oluyorsunuz. Hemen ardından NASA size gel benimle çalış diyor. Size o kadar güveniyor. Ve yine ne hikmettir ki yıl 2001. Size bu tarihler neyi hatırlatıyor? Evet, yıl 2001 olduğunda değerli Akşit Hoca 10 yılını Ar-Ge bölümünde doldurup artık ülkesine geri dönüyor. Hatta babasının önüne Amerika açık çek koyuyor. Siz doldurun bu çeki. Rakam önemli değil. Yeter ki oğlunuz burada kalsın diyor. Fakat babası reddediyor. Ama tam o dönüm noktasında, yani 2000'lerin başında bir eller bu kadroları Türkiye'ye getiriyor. Bu sadece Sayın Akşit hocamızdı. Haluk Görgün olsun, İsmail Demir olsun ve onların bütün ekipleri olsun. Hepsi yine Amerika'nın en kritik kurumlarında tepe konumlara kadar yükseldikten sonra aynı tarihlerde, yani 2000'lerin başında ülkelerine geriye dönüyorlar ve hepsine en önemli makamlar veriliyor. Nasıl kusursuz bir akıl değil mi? İşte onun meyvelerini bugün görüyoruz. Sayın Akşit'in bahsettiği kritik parça dediği kristal kanatçıklar, çeliğin erime noktası olan bir ısı değerine kadar yükselen, yanma odasının içinde bulunan küçücük parçalar. Bu parçaları hiçbir şekilde Amerika'dan veya motor üreten başka ülkelerden alamadığımızı söylüyor. Biz tasarlayalım, birlikte yapalım veya siz yapın, parasını ödeyelim, bize satın veyahut başka ülkede yaptıralım, siz yardımcı olun dediklerinde de kesinlikle red cevabı alıyorlar. Hainliğe bakar mısınız? Küçücük bir parçayı size satmıyorlar ki siz motor yapamayın diye. Çünkü motoru yaptığınız anda arkasından nelerin gelebileceğini hepsi biliyor. Bu olay çok daha uzundur. Kısaca Sayın Akşit Hoca'nın ağzından dinleyelim. Çünkü gerçekten ibretlik bir olaydır.
Export kontrol teknolojiler var. Kimse kimseyle paylaşmıyor dedim. İşte bu sıcak bölgedeki alevin vurduğu ilk sıcak seri kanatlar çok yüksek sıcaklıkta yani güç üretmesi, güç aktarması lazım. Bununla ilgili bu döküm teknolojisini Vermiyorlar. <clears throat> Hatta biz ilk motoru geliştirirken dünyada birkaç değişik şirketle gittik, konuştuk. Dedik ki yani bunu bizim için yapar mısınız? Cevap hayır. Peki, okey. Biz tasarlayalım. Tasarım bize ait. Sadece üret. Üret ver, kaç para yaparsın? Gene cevap yok. Sonunda oturup kendimiz yaptık. Biz yaptıktan sonra TÜBİTAK'la beraber ondan sonra yapalım diye teklif geldi, fiyat teklifi. Yani şu demek, ben derste de söylüyorum bazen, şu sıcak bölge, o tek kristal kanatlar o kadar pahalı şeyler ki tanesi 4-5 bin dolar. Ve bundan 30-40 tane var bir şeyde ve ötekinde 50-60.
Biz artık yerli olarak o tek kristal kanatları üretebiliyoruz.
Evet, üretebiliyoruz. Malzeme ve proses teknolojileri. TÜBİTAK MAM Malzeme Enstitüsü ile beraber ağırlıklı olarak teknolojiyi geliştirdik. Bizde özel bir malzeme ve proses mühendisleri ekibimiz var. Yani ben şirkete tabii.
Şimdi var ama hocam. Önceden Türkiye'de böyle bir şey söz konusu değildi. Çünkü böyle bir şey ihtiyaç yoktu.
Yani helikopter de yoktu, uçak da yoktu.
Nasıl? Evet.
Devletimiz önce 2000'li yıllardan beri sağ olsun Cumhurbaşkanımızın da iradesiyle biliyorsunuz. Önce uçak, helikopter, tank, gemi oralara başladı. Sonra da motorlara girdik. Şimdi öncelikle ne yaptık? Ben göreve geldikten sonra bir malzeme ve proses mühendisliği ekibi kurdum. Kocaman bir, yani devasa bir müdürlüğümüz var. Sırf bu işi yapıyor. Bunu tek kristal defalarca denedik tabii ki. Döküyoruz, milyarlarca kristalden 3'e düşmüş, 2'ye düşmüş ama bir tane değil. Hala tek kristal değil. Dene dene, onu dene, prosesi optimize et. Sonunda tek kristali başardık, inceledik. Şeyin altında tek kristal olduğunu teyit ettik. Ben bundan bir numune aldım. Hemen aradım Sayın Bakanımızı o zaman. Sürdüm, çıkardım masanın üstüne bu küçük kanadı, Türkiye'de ilk defa döktüğümüz tek kristal türbin kanadını koydum. Tabii
Bu ne?
Bu ne?
biliyorsunuz o meslek olarak öğretmen biliyorsunuz.
<laughs>
Dedi Mahmutcuğum bu ne? Dedim bu işte türbinin en sıcak, en teknolojik parçası. Bunu kimse kimseye satmıyor. Bize de satmadılar. Biz bunu Türkiye'de oturduk, geliştirdik, yaptık.
Çok etkileyici.
Artık dedim bunu yaptıktan sonra motoru inşallah dedim 3 ay olmazsa 5 ay, 5 ay olmazsa 10 ayda çalıştırırız. Zaten
Şimdi malzeme işte bu.
Yine yayın arası.
nikel süper alaşım. O da ne dedi? O ne dedi? Aferin dedi. Peki dedi bu döktüğünüz bu kanadın dedi malzemesi nereden geliyor? Yani alaşımı nereden geliyor?
Evet.
Dedim onu alıyoruz. Dedi onu alamazsan ne olacak?
Önemli o. Evet.
Üretemeyiz. O zaman onu da yapacaksınız. Sayın Bakanım dedim bizim görevimiz dökümcülük değildi.
Evet.
Bizim görevimiz şu motoru tasarlamaktı ki devasa
İşin mühendisliği.
bir mühendislik, zor bir mühendislik problemi.
Evet.
Bunu çözdük, tasarladık. Kimse satmadığı için mecbur oturduk, dökümle uğraştık. Döküm prosesi geliştirdik. Şimdi diyorsunuz ki siz bir de oturun alaşım geliştirin, malzeme geliştirme. Onu da yaptık. Dedi ki onu da yapacaksınız.
Alaşımı da geliştirdik. Şu anda Türkiye'de o tek kristal türbün kanatlarının malzemesini, alaşımını Türkiye'de geliştirdik. Bu alaşımı, bu dökümde kullanılan alaşımı ürettikten başka alaşımın içine giren saf nikel, saf kobaltı da Türkiye'de ürettik. Sağ olsun Savunma Sanayi Başkanlığımız, teknoloji birimleri bu konuda ciddi destek verdiler ve Türkiye'de üretilmiş ilk saf nikel ve saf kobalt numuneler var elimizde. Yani topraktan saf nikeli elde ettik, nikelden alaşıma koyduk, tek kristal yaptık, oradan da döktük, kanadı yaptık diye bütün zinciri tamamladık diye şöyle hayal.
Evet. Peki hocam bu
Duyduğunuz gibi hani size her zaman diyoruz ya, motoru nerede, motoru yok diyenlere aldırış etmeyin. Bir motoru yapmak o kadar da basit bir iş değil. Ve bu ülke 80 senedir ne uçak yapıyor ne o uçağın motorunu yapıyor. Kısacık bir sürede bu kadar şeyi başarabilmek imkansızın da ötesinde bir durum. Bu arada belki dikkatlerden kaçmıştır. Akşit Hoca'nın bahsettiği motor ve yaşanan bu olay TS-1400 helikopter motorunun geliştirme safhasında yaşanıyor. Helikopter motoru elbette ki jet uçağı motorundan daha da basit gibi görülse de tam olarak öyle değil. En az jet motoru kadar zor bir olay. Fakat şu anda bundan daha da zorlarını TEİ geliştiriyor. Onun başında TF-10000 motoru. Bu motor gösteri uçağı olarak kullanılan uçakların üstündeki iki motora da eşdeğerdir. Yani iki motorun gücü tek bir motordadır. Bu motor Kızıl Elma, Hürjet dahil birçok platformda da kullanılacak. Şu anda Sayın Caşın'ın da belirttiğine göre bunun da 3 katı büyüklüğündeki motoru, yani Milli Muharip Uçağın tam 35.000 beygirlik motorunu TEİ üretti dedi. Muhtemelen de denemelerinin yapıldığını tahmin ediyoruz. Çünkü bunlar bildiğiniz üzere şu anda açıklanmaz. Tamamen bitti denmeden hiçbir ürün sahaya sürülmedi bugüne kadar. Ancak şu bilgiyi aldık ki artık TEİ'de, TUSAŞ'ta kendini aşmış kurumlarımız olarak kendilerini ispatladılar. Şu anda yapamayacakları hiçbir motor türünün olmadığını teyit ettik. Bundan daha gurur verici bir şey var mıdır bilemiyoruz. Sabredin. Artık zafere yaklaşıyoruz.
Biz tabii ki milli muharip uçağın motoru eninde sonunda bu ülkemiz bunu yapacak, başaracak. Devletimizin iradesi de var. Milli muharip uçağa dehşet para yatırdılar.